Bugün sizlerle birlikte yemek videosu.
Getir, getir, getir.
Evet, Ben sık. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yemek videosu.
Getir, getir, getir.
Evet, Ben sık.
Kaza yaptı.
Çok sıkma.
Tamam yeter.
Öyle yapma dedim. Sen böyle yap.
Hı.
Mayonez mi istiyorsun?
Ketçap.
Ama hepsini eşit yapacaksın. Çok kullanma yeter. Al.
Böyle koy, böyle daha iyi.
Tamam da burada da var ya, başka yok. Hı. Hı.
Anne, bir daha böyle çok az ekmek yerken su ver.
Hı. Neden?
Sabah duymadın mı? Bozma kaçtı.
O neden kaçtı? Söylemedin, anlatmadın.
E, kuruydu ya.
Hı.
Ondan.
Hı.
Bir de su vermedin.
E söylesene su ver diye. Yine mi kaçtı?
Yok yok. Bak bak bak.
Yerken yavaş yavaş yiyeceksin. Öyle mi yaptın?
Ay ya bak böyle <clears throat> yaptım.
Hadi bak ben yiyorum, sen yemiyorsun. Hadi konuşuyorsun, yemeğini ye.
Ama muhabbet ederek yiyelim.
Yemek yerken zaten hayır. Önce yemeğini bitirsen.
Hı, tamam. Anne ne yaptın?
Al.
Anne yapma şöyle.
Bırak ben yapayım.
Hı.
Durmuyor zaten, dokunma.
Patatesi de sevmedim.
Aa, neden? Beğenmedin mi?
Yok. Yok, patatesi sevmedim. Hı.
Bunlar senin, hadi yiyeceksin.
Doğru. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte anladınız siz.
Ay. Doruk şuna koy şuna. Al. En güzeli o. Oldu mu?
Evet.
Kaşık yok ama. Kaşık vermemiş abi buna.
Hı.
Dur düşmesin.
Hı hı. Düşmez. Şimdi anneannemi ararken video çekeceğim.
Afiyet olsun, hoş geldiniz.
Tamam, teşekkür ederim. Al bakalım. Gel. Kaşık alayım mı sana? Sufle için. Ama hani hiçbir şey yemedim.
Kapatıyorum sandınız değil mi?
Bak geç kalıyoruz.
Arkadaşlar.